Ne yapıyoruz? Hemen onu bahsedeyim. E, bugün solo Egg Wars oynuyoruz. Yanımda kim var? Oğlum yanımda kim var?
Ben varım arkadaşlar.
Allah'ım beni trollüyor bu da ya. Allah'ım ya. Arkadaşlar bugün yanım.
Oğlum niye öyle yapıyor? Yanında kim var?
<laughs> Yanımda kim var? Ben hangi, sen hangi takımsın?
Ben mi?
Hı hı.
Bilmiyorum valla.
Lan oğlum e, taba bas kendini görsün. Ad,
Yeşilim ben, yeşilim.
ha Blaze. Ad, adın ne senin? Ha Fresh Baca.
Aynen. Kanka videoyu başlattın mı?
Başlattım kanka. Ee, arkadaşlar şimdi daha yeni başlamıştık. Daha yeni pay oldu. Annem çağırdı. Değil mi kanka?
Aynen.
Ee, arkadaşlar bir dakika bilgisayar kontrol challenge isterseniz çekeceğiz. Ee, yani yorumları yazarsanız çok mutlu oluruz. Oğlum kaç lan? Oğlum on diamond, on goldmuş lan şey.
Oha. Ya adam bize yol yapıyor, dur.
Ben Egg'i kapatayım önce bir kanka.
Ben ölürsem.
Ee, arkadaşlar bu videoya like sınırı koymayacağım ama like ve yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kanalımız büyüyor gittikçe, on yedi aboneyiz. Ee, daha fazlasını da yaparız biz arkadaşlarımız. Ee, dün arkadaşlar bir arkadaşla, yani tanıdığım, canlı yayın açmıştım. Bir tanıdığımız YouTuber, yani benim bildiğim bir arkadaşımla oyun oynadık ama yani canlı yayınları izleyenler bilir zaten. Ee, benim izleyicimdi kanka. Sen izledin mi canlı yayınımı?
Aynen ben izledim.
Yemin et.
Valla.
Ne yayınıydı?
Oğlum işte oyun oynadınız.
Ne oyunu?
Ya şey Minecraft mıydı neydi?
Tamam Minecraft. Ne? Hangi serverdaydık?
Craft Rise server'ında.
Yalan.
Aman Legend Craft.
Hayır. Tam Legancraft'ta ne oynuyorduk?
Ben Legend Craft'ta Speed Builder oynuyorum.
Ben de vallahi canım sıkılmıştı. Katil kime girdim oynayayım dedim. Arkadaşlar
Bize adam, bana adam geliyor ya. Kafayı takmış bana.
kanka yanına geleyim istersen. Ortaya yol yaptım ben.
Adam geliyor.
Şu anda yanımda adam gelirse ben ya biterim. Şurada adam var. Onun egini patlatsa.
Ya benim ek gitti. Benim ek gitti.
Yemin et.
Yemin ederim.
Oğlum ölme. Aa bana da geliyorlar.
Öldü.
G G olmayalım. Arkadaşlar Ege arkadaşlar ölme sakın, öldün mü?
Aynen.
Ah beni izle o zaman kanka. Şöyle ben şu adama yol yapayım. Kanka ben sana demiştim mouse aldıktan sonra P V P'm güzelleşecek dedim. Demedim mi?
Dedim yani. Kanka bundan sonra takımlı oynayak mı?
Takımla oynayalım arkadaşlar. Bundan sonra takımla oynayacağım. Hop.
Arkadaşlar bu videoya artı beş like gelsin.
Aynen aynen beş like on like de gelebilir arkadaşlar. Biz bunları açarız. Bence ben onları düşünüyorum. Benim takımımdan şey kırılmasın da. Değil mi kanka?
Aynen.
Şimdi şuradan bir tane de set alayım kendime. Kanka adam geldiği anda söyle bana. Arkama bak.
Geliyor mu adam? Geliyormuş. Niye söylemiyorsun oğlum? Oğlum benim ölmemi istiyor bebe ya.
Yo.
Ben, ben, kanka ben solo da güzel oynuyorum ya. Ben seviyorum solo'mu.
Oha sen ortaya yol yapmışsın.
Aynen yaptım.
Geliyor adam geliyor yavaş yavaş.
Adam mı geliyor? üç, iki. Arkasından adam geliyor, onu kıracak bak. Trolü gör, trolü. Gördün mü trolü? Oha team.
Oha team.
Arkadaşlar team bulmuşlar.
Kanka istiyorsan bir tekini aşağı düşür.
Şunu şunu öldüreceğim. Arkadaşlar şunu öldürmem lazım. Birini öldüreceğim. Arkadaşlar öldüm, öldüm.
Abi adamda altı
Arkadaşlar ilk kan döküldü.
geliyor geliyor.
Gelene kadar ben onu bir aşağı atarım. Attım beyler. P V P gücü prosu. P V P prosu. Asil sülalem. Arkadaşlar.
Adam adam arkanda adam.
Arkadaşlar. Arka. Aa, lan taş kılıç yapmıştım. Ay, iron kılıç. Yani bir dakika. Şu dört saniye içinde doğacağım diyor ya, uyuz oluyorum ona. Dur ben bir tane onu toplayayım. Arkadaşlar gelişmesine izin vermeyeceğim adamın. Ee, verirsem yoksa vallahi bitirir.
İki kazma yapmış. Diamond kazma.
Yemin et.
Yemin ederim bak bir geliyor vallahi geliyor.
Has. Has sülalem. Ben ona kırdırmam.
Oha.
Kırdırmam bunu. Ha kırdı kırdı kırdı. Ha, kaç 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 kaç. Has ben seni yedim. <laughs> Arkadaşlar.
Kanka tek takımlı oynuyor.
Arkadaşlar. Ee, müsait bir yerine girmeyek ya. Ee, arkadaşlar şimdi iki saniye oradayız.
Yani
Gıdık olun. Devam ediyoruz.
kanka
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi sol takımlara girdik. Kırmızı takımız. Sadece ikimiz takımdayız. ikiye iki. <clears throat> Kanka neyler düşünüyor? Yener miyiz?
yani yen, belki adamlar proysa yeniliriz yani.
Kanka bence yeneceğiz. Ka <clears throat> Kanka ben or... Bir dakika. Arkadaşlar çok özür dilerim. <clears throat> Lan oğlum genzime bir şey kaçtı. Tamam. Ee, kanka ortaya ben yol yaparım. Direkt diamondlar alırım. P V P zaten bende biraz. Yani derse benim mouse e, şey var, hızlı basıyor biraz. Aa, inşallah yeneriz arkadaşlar. Ee, önce ben şuradaki... Bana demirleri versene kanka. Ben ortaya yol yapacağım ya.
Demir bile almadım ya. Hepsini sen aldın.
Kanka şurayı açacağım. Al, aç ya da açma. Ben açarım. Sen şimdi çalarsın. <laughs> Git topla oradan. Hah, burada benim.
Topla oradan kanka.
Altın açık mı? Açıkmış lan.
Tabii oğlum açık olacak. Açık olmazsa nasıl gelişeceğiz?
Bazılarında açık olmuyor ya.
Kanka burası nere lan? Şöyle bir yer var. Kanka buralarda buralara sandık mandık yaparız. İçine gizleniriz. Kanka sen e, ya bak.
Aynen.
Sen ne, ne yapacağız biz biliyor musun? E, önce bir evi kapatacağım ben.
Ne yapacağız?
Sonra direkt yanlarımıza gideceğiz. Yanlarımızdan kurtulacağız. Niye biliyor musun? Yanlarımızdan kurtul.
Tamam ben hemen yandaki Ege kıracağım.
İşte.
Vallahi.
Gel birlikte kıralım. Hangi egi? Şuranın egi fıstık gibi açık kanka.
Aynen.
Kanka adam gelişmiş. Önce kendine bir set yap ben yapana kadar. Kazma yaptın mı sen?
Bende set lazım değil. Bende set sorun değil. Dur kanka dur dur dur.
Adam gelene
Geliyor adam geliyor.
yemin et. üç, iki, bir. Egini kapatmadan. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Tam düşeceğim. Abi.
Kırdım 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 kanka kırdım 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 vallahi kırdım.
Çok güzel.
Adam adam adam. Dur.
Hemen gel set yapacağız hemen.
Hemen oğlum git kır adamları, öldür adamları, düşür yere düşür.
Bak iki aşağı düştü yemin ederim.
<clears throat> Adamsın adamsın. Birini de düşür.
İki aşağı düştü.
Oo proyuz. Tamam.
Al, al şu yirmi üçlüyü al.
Kanka yanımızdakileri de öldürelim hızlıca. Bana bana tamam.
Al şunları al.
Ee, dur ben blok alayım. Sen sadece set alalım. Gel kanka. Yanımızdakiler bize geliyor. Yanımızdaki Yanımızdakiler geliyor kanka.
Ben üçümüze set yapıyor. Adam geliyor, adam geliyor. Yemin ederim.
Kanka ben hazırlanıyorum.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Kanka. Set yapıyorum ben de.
Sen onlarla uğraş, ben set yapacağım.
Sen on <clears throat> dur tamam yap çabuk. Yap hadi. Ya yürü git sen.
Ben yaptım. Sana da yapayım mı?
Yap yap. Blok da yap, blok da.
Al arkanda.
Blok da yapsana ikimize.
Blok dur biraz alayım da.
<clears throat> Arkadaşlar bize baskı yaptılar. Ben de yapayım. Sen kendine yap. Ben kendime yaparım.
Tamam.
Biraz yemek yaparım kendime. Biraz da şey yaparım.
Ben şu yirmi üç altınla Ege o, o pislenle kaplıyorum.
Kapla kanka. Oğlum biz kırıldık zannediyorum. Bir anda ekrana çıkıyor ya.
Değil mi?
Craft Rise'ın o özelliğini hiç sevmiyorum zaten. Bir anda çıkıyor.
Evet.
Kanka ben yaptım adamlara yolu.
Tamam dur. Beni bekle.
Bekle kanka. Adamları kesmeye gidiyorum.
Bak kötü olur.
Kestim.
Bak kır kır kır.
Kırdım, kırdım kanka. Aha mavileri de öldürdüm. Öldürdüm kanka. <clears throat> Öldürdüm. Aa sarılardan şunu da öldüreyim. Kanka ikisini de öldürdüm. Arkadaşlar ikisini de öldürdüm. Helal bana. <laughs> Proyum. <laughs> Öldür şunu da kanka.
<coughs> Mavileri kırmaya gidiyoruz.
Ben de gidiyorum.
Kanka onlar bize gelir yoksa.
Ha geliyor, adam geliyor. Ben gideyim Ege of, of, obsidyenle kaplayayım.
Yemin et. Gitsen ben adamları kırmaya gidiyorum. Ben tek dayanırım kanka.
Bende kırk iki tane altın var.
Kanka git sen Ege kapla. Git kapla. Yoksa ölürüz. Beyler Ege kaplasın Enes. Adamlar gelecekler yoksa bize kanka. Yani
Geliyor bizim base'e geliyor teki.
ben şunu alayım. Öldüreyim şunu. Şey,
Ben tekini öldürdüm ben.
ne vurdun sen öyle bana? Beyler nasıl vurdu o şerefsiz bana öyle? Üstüme atlayacak. Ben de şuradan hop hop.
Kanka teki bizim base'e gelmişti, bir tane vurdum öldü.
Öldüm. Öldüm. G G. Öldüm.
Ama ben Ege şeyle kapladım yani.
Kanka adam gelecek bize birazdan. Yolda düşüreceğim ben onu. Kanka sen dikkatli ol, kapla çabuk. Çabuk. Adam geliyor. Ben kanka bana biraz eşya diyor da gerek yok, ben alırım. Ben adam bak geliyor mu diye bakıyorum arada bir. Neredeyse <clears throat> adam beni öldürdü gelecek kanka. Şu anda kendisi kılıç mılıç yapıyor.
Ben, bende çok demir var. Sana vereyim mi?
Ne?
Adam geliyor. Adam yavaş yavaş gelecek.
Kanka geldiği anda hemen söyle bana. Ben setimi de yaptım. Blok yapacağım, gideceğim.
Obsidiyeni nereye koyayım ben?
Obsidian'ı da orada köşelerde bir yere koy kanka. Kanka adam geliyor.
Koydum.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Geliyor mu?
Ha, gitti gitti tamam.
Dur ben kılıcı demir yapayım.
Bak. Adam geliyor. Vallahi geliyor. Yemin ediyorum. Ha düştü salak.
Hadi şu salak.
<laughs> Arkadaşlar düştü. Allah.
Ben gideyim onları kırmaya.
Gel birlikte gidelim. Bak kanka ikimiz gidince kırıyoruz ama tek tek gidince olmuyor.
Gel gel. Ay, gel gel gel. Yukarıya ben yol yapacağım.
Yukarıda yolları varsa da ben direkt alttan gideceğim. Sen yukarıdan ben alttan. Yani dersen şimdi onlar ikisinden de gelemeyecekler.
Aynen.
Onları şaşırtacağız kanka. Ee, biz mavilere gidiyoruz. Maviler kırılmamış. İyi. Kanka hızlı git.
Adam.
Öldün mü?
Aa.
Ben girdim adamların basaya.
Ben de.
Kırdım.
Dur onu ben kırayım lütfen. Ya onu.
Hmm, kanka deseydim vallahi kırmıştım ya. Kanka adamları öldürdük mü biz?
Ben şu bey hangi beyze?
Birisi var kanka, birisi var. Adamlarda birisi var tek.
Dur dur dur. Bizim beyze gidiyorlar.
Has has has. Bismillah bismillah bismillah. Öldür kanka, öldür öldür.
Ha turuncu biz miyiz? Değiliz. Abi, kanka bizim takımda biri var mı?
Ha kestim tekini.
Ya da yok yok gel. Yok kanka. Bana kanka gold at da ben demir kılıç yapayım.
Gel gel. Gold mu? Gel gel. kırk sekiz tane var.
<clears throat> Kanka Ege kaplı yapın biz aslında. Ee, kendimize set falan yapalım. Gel ortaya gitmedik biz ya. Ya direkt or
Ben sana gold atayım gold.
Kanka ortaya gitmeden gel goldlardan set yapalım kendimize.
Al al al. on iki tane.
Tamam.
Eksikse bir tane daha atayım.
Şunları level arttıralım. Kanka kendimize gel set yapalım.
on üç tane. Demir kılıç on üç tane.
Tamam ben de zaten vardı biraz da. Kanka bak kendine bir set met yap ama demir de değil. Şu anda demir önemli değil. Şu anda bize kanka e, adamları yere düşürüyoruz ya. Biz oradan kazanıyoruz kanka zaten. Kanka
Dur ben zincir set yapayım ya.
ben de onu yapıyorum şu anda. üç tane daha lazım bana. Hah, on üç tane tamam çok güzel.
Yani benimki tam. Ana teki on taneymiş lan.
<laughs> Sen ne zannettin oğlum? İlk on tane. <laughs> Ama tek on taneymiş la. Ama öyle ya. Zaten normalde de on tane de.
Ha tamam. Bekle.
Oğlum bana bırakmadın ya.
<laughs>
Bari beş tane varsa ver de benim olsun bari.
Vallahi bende kalmadı ya.
Arkadaşlar e, videoya iki saniye ayırırım.
Çekebilir miyim?
Like atarsanız mutlu olurum. Hadi bakalım. Bu video valla iyi bir like sayısı gelsin. Oyun oyun oynamamızı şey. Zula da gelecek. Kanka sen arkadaşlar için Zula indirir misin lan?
Tabii canım. İndiririm ben ya.
Vallahi indirir misin?
Vallahi gerçek diyorum indiririm ben.
E, sende M T A var mı lan?
Var.
Ha, M T A da oynarız arkadaşlar çok isterseniz. Kanka gel gidelim. Direkt bence ortaya gidelim. Oradan da adamları bahsedelim gidelim.
Ortadan da adamları kırıyoruz zaten.
Ee, ben bir chunkları çoğaltayım arkadaşlar. Chunklar on iki yaptım. F P S'ime bakayım. F P S'im yirmi iki. Senin F P S'in kaç kanka?
Bir dakika.
F P S'in?
Benimki iki yüz on.
Yemin et. Ama bilgisayarında fazla oyun yok biliyor musun böyle?
Yemin ederim.
Ne oyunlar var sende?
Bende mi?
Hmm.
Bende şey var. Onun adı neydi ya?
Minecraft Meta var sadece. Minecraft'la Meta.
Ay, Zula'yı da indiririm ben.
Minecraft'la Meta var. Zula indirdiğinde F P S düşer kanka. Benimkine saysam Meta var, Zula var, Minecraft.
Yok ya benim. Oha. elli dört tane diamond var.
Kaç tane?
elli dört tane. altmış dörtlük diamond var, bir de kırk dört.
Gel gel gel. Gel kanka gel gel gel. Kimse almamış. <laughs> Dikkatli ol. Sana gel kırmızı halı yapayım kanka.
Kanka bu ne lan? Bana kırk dört tane mi?
Al kırk dört tane al.
Biraz daha atla.
Gel hadi ben demir set yapacağım.
Ben de oğlum direkt direkt. Oo. Kanka kafalığını yapmana gerek yok. Kafalık zaten demir sayılıyor.
Ben
Boşuna o beş gold verme.
aynen.
Bunu da söyleyeyim arkadaşlar, bilmeyenleriniz varsa. Kanka bana valla ben de ok yapacağım bir tane.
Bir diamond kılıç. Ben yayla ok yapacağım zaten.
Bana tam yetti her şeyim kanka.
Yay. Bir de diamond şey yapacağım kazma.
Yay pro. Ha hele onu unuttum. Bana da biraz da diamond versene la. Vallahi onu yapmayı
Tamam al on iki tane kaldı zaten.
aldın mı adamsın? Arkadaşlar düşünüyor arkadaşımız yani.
Dur lan ben şu zincir kasmayı.
Kanka sana ok atayım gel istersen.
Ok sende var mı?
Var.
Altın var mı sende fazla?
Kanka bende dolu ok var, al. Al, altmış dörtlük attım.
Oha.
Kendimde de altmış dörtlük var. altmış dörtlük.
Bir dakika ben şu biraz daha ok alayım da.
Ben biraz ops-, obsiden yapacağım kanka. Obsiden önemli.
Takımda beş kişi var lan.
Kanka bana şey atsana. Hmm, arkadaşlar e, kazma kazma.
Ne? Dur sana kazma yapayım. O da en iyisinden.
En iyisinden yap. Neredeyse ben güzel kırıyorum biliyorsun değil mi? Hızlı kırıyorum.
Aynen. Al. Al.
Kanka.
Kanka.
At kanka. En iyisinden babacım.
Ben ortaya gideyim yine biraz toplayayım da.
Sen topla kanka. Aynen. Şöyle arkadaşlar Egi'de obsiden kaplıyorum. Kanka buraları kapatayım. E, obsidenler gözükmesin. Niye biliyor musun? Adamlar obsiden yapmamışlar zannedecekler.
Aynen.
Ee, şey gelecekler bir basaya. O şeysiz. Kanka adam mı geliyor bize? Yok değil.
Oğlum gelseydi var ya.
Dikkatli ol. Hayır kıramaz ki biz zaten. Biz set ol.
Kanka hangi takımlar kaldı?
Kanka bir biz üç takım kaldı kanka.
Bak şu an bakayım bir ben adamlara hem yol yaparım.
Arkadaşlar şu pislikleri atayım.
Mavi kalmamış, kırmızı kalmış. Kırmızı biziz ki.
Kırmızı biziz oğlum zaten. <laughs> Kırmızı biz.
Oğlum yanlış anladım ya.
<laughs> Arkadaşlar kırmızı biziz. Kırmızı kalmış. Dur biraz daha yemek yapayım. Bak.
Kanka ben gidiyorum ek kırmaya.
Gel ben de geliyorum.
Ben griye gidiyorum. Gri mi siyah mı ne?
Dur bek.
Öyle bir şeydi.
Gri.
Aynen şu an ben gidiyorum yol yapıyorum.
Beyler kanalımız on bin aboneye ulaştığında premium çekilişleri de yapacağım. Bunu da söyleyeyim. Gri nerede? Sen neredesin? Ortada değil misin sen?
Ben ortadan bir yere yol yapıyorum. Adam oha.
Hah gördüm. Ha ben griye gidiyorum.
Ben gördüm seni kanka.
Oha. Kırırız biz böyle. Gel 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 gel.
Ben kır.
Adamlar kapışıyor kimler kimler.
Koş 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 koş. Kanka ok atıyor, ok atıyor, ok atıyor.
Oha oha oha.
Kendini koru, kendini koru, kendini koru. Bekle. Şurada koruma alanı yapıyorum kendimize kanka. Kanka kendine koruma alanı yap.
Yaptım ben.
Kanka ben de yaptım. Ay, gel sen benim yerime oğlum. Öyle olur mu? Gel gel. Şurayı da koru. Bekle.
Biraz daha yapalım ya.
Kanka ben şöyle bir şey var aklımda. Ve her aklarında şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle tamam. Kanka bize ok atıyorlar orada.
Dur ben atayım, benim okum iyi.
Headshot. <laughs> Adamsın, vurdun. Kanka ben yemekte barım da yok ya.
Dur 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 kanka dur.
Ha ha ha. Kanka oraya çok çıkma. Düşersin düşersin, Allah korusun. Allah muhafaza. Kanka setimi sana atsam da ben yolumu yapsam mı? Her
Yok lan. Oha oha düştüm düşeceğim.
<laughs> ben de. <laughs> Gel kanka gel gel. Adam orada. Tepede adam. Hop.
Bana arkayı koruma yapıyor.
Kanka ben valla.
Adam gel.
Adam mı geldi? <laughs>
Ananı düştüm.
Kanka ne kadar kötü pro malsın ya. Dur adamı öldürmeye gidiyorum o adamı.
Sen mi kırdın kanka?
Hay düştüm. Düştüm. Ha anne. Tamam anne. Arkadaşlar annem odaya bastı. <laughs> Annem odaya bastı. Dıt. Oğlum.
Oğlum nasıl düştün lan?
Neyse kanka. Ben gidiyorum.
Orta orta orta. Diamond var benim.
Diamondlar ikimizin. Hiç öyle bir şey yok. Beyler.
Oğlum çok güzeliz zaten. Aa ortada bir şey var.
Beyler. Öldür onu. O bizi öldürdü. O bizi öldürdü. O şerefsiz bizi öldürdü. Heh.
Öldürdüm.
Tamam, Diamondları aldı ya şerefsiz. Değil mi? Kanka ben bir ben bir tane adamı kır...
Oha ben dört tane diamond var.
Aha şunu kıracağım. Öldüreceğim. Ha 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 kanka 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 adamı öldür. Grilerde adam var, yolda var. Düşür onu kanka, düşür. Daha demirse kanka düşürürsün sen onu. Kanka beyler.
Oğlum adama ok atıyor ok.
Ya ben ben gidiyorum o zaman kasılıyorum. Bekle, ben yapacağımı biliyorum. Kanka öyle bir çok tehlikeli bir şey yapacağım. Arkadaşlar her baseden dolanacağım ve onların basaya gideceğim.
Öldüm lan.
Kanka sana tek bir şey diyorum. Bizim basede kal. Çok güzel bir fikir var aklımda. Arkadaşlar bu fikir ölüm fikri. Bu fikir biterse ölürüz kanka biz.
Oğlum şu an var ya demir setlik. Ha benim altmış dörtlük şeyim var. Altınım var.
Beni hiç ilgilendirmez, ben gidiyorum.
Bir sürü demir var.
Dıt.
Atacağım bazılarını.
Dıt dıt dıt. Tamam sen ok yap. Full ok yap. Adamlar hep ok yaparak yendi bizi oğlum. Beyler ok yapma. Bizim taktiğimiz ok yapmak bence. En iyi taktik. Aga ben takımlardan takımlara gide gide kır.
Ben ortaya... Aha adam geliyor. Bize adam geliyor. Yemin ederim geliyor.
Geliyorum geliyorum. Ya taktik şu anda hiç işe yaramadı. Neredesiniz? Adam geliyor mu oğlum, ne yapayım?
Gelsene.
Sarılardayım.
Yemin ederim geliyor.
Lan geliyorum ben de, gel ben de geliyorum ben de. Videoyu izlersin.
Adama düş. Ya oğlum gelsene ya.
Geldim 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 geldim. Adamı düşüreceğim. Adam adam geber lan geber lan geber lan. Geldim öldüreceğim. La kanka müsait etmeyiz. Ben düşürdüm. Dün ben Egg Wars oynarken düşürmüştüm adamı. Nasıl düşürdüm ben de.
Oğlum biliyorum adama bir baksana. Oha.
Kanka alacağız onu. Alacağız. Kanka sen rahatsız et, ben rahatsız ederim. Adam hiçbir şey kalmaz. Adam geberecek geberecek.
Adam oha. Oha. Biz kaybettik.
Kaybetmeyiz asla. Kanka adam adam hayır hayır blok yap blok yap blok yap blok yap. Lan gittik, saklan saklan saklan.
Kaç kaç kaç.
<laughs>
Ben kaçıyorum yemin ederim. Allah çarpsın kaçıyor.
Ben de kaçtım. Beni görürse ben, ben basaydayım ama kaçtım. <laughs> Beni gör.
Dur ben saklanacağım, yemin ederim saklanacağım.
Kaçtı vallahi kaçtı. <laughs> Oha bize geliyor. Beni görmemiştir inşallah. Lan oğlum gel basaya basaya gel. Kimse yok bak, kimse yok. Sadece bir tane seti bile olmayan adam var. O da beni öldürmeye geliyor. Seti bile yok. Kılıcı bile yok. Kavga ediyoruz şu an. Oo kılıcı varmış şerefsiz. Kaç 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 kaç. Kılıcını saklamış şerefsiz.
Ölme sakın ölme.
Kanka öldüm ben. Öldüm. Aha bitiyorum. Bitiyorum. Aa, şu anda yarım kalp.
Yemin et.
Kaçıyorum. <laughs> Şu anda arkamda kim var? Merak ediyorum. Kimse yok. Kaçtım kanka ben. Aa, <laughs>
Ölme sakın ölme.
geliyorlar, geliyorlar kanka.
Benim bir taktiğim var. Benim bir taktiğim var. Dur. Bak bak şimdi.
Kanka, tek yeşiller kaldı.
Gebereceğim, yemin ederim gebereceğim.
Geliyor. <laughs> Geliyor kanka. Ne yap?
Geliyor geliyor. Benim.
<laughs>
Kaç kaç. Öldüm öldüm. Kaç kaç.
Küfür etme. Küfür etme. Kanka.
Öldüm öldüm. Benim.
Ben kaçtım kanka.
Adam düştü. Adamı düşürdüm.
Kanka adamlar geldiğinde kaç.
Allah çarpsın. Ona ne? Arkadan adam gelmiş. Hani ay. Öldüm be.
Kanka ben kaç saklandım. Adam geldiğinde beni gördü. Beni izle nereye sak.
Oha nereye saklandın? Adam senin tam yanında. Kıpırdama kıpırdama. Geldi.
Adam geldi. Ananı sikeyim. Oo, tövbe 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 tövbe. Ok atıyor şerefsiz şerefsiz şerefsiz. Kaçtım. Kaç.
Kaç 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 kaç. Yani müsait arena.
Arkadaşlar video çok komik oldu bence. Bence bu el çıkmadı.
Aynen lan.
Videonun e, video kaç dakika oldu ve çekiyor mu video? yirmi altı dakika olmuş. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, ne oyunlar isterseniz onu yazın. Ee, onları çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Ya elimize geldiğince G T A isterseniz çekemem ama internet kafede çekeyim. Öyle bir şeyimiz var. Yani e, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, <clears throat> dislike'ı böyle atın ya çöpe arkadaşlar. Enes senin diyecek bir şeyin var mı?
Yani benim kanalımda açıklama kısmında bulunabilir. Bana da abone olmayı unutmayın.
Enes sen bir dakika bir dakika. Video bitmedi arkadaşlar. Enes sen bir tane canlı yayın yapmışsın. İzledim onu. Canlı yayında bana diyordun ya kanka. Ben canlı yayın yaptığımda mal gibi yapıyorum falan demiştin ya. İşte ben de yapmayı falan biliyorum demiştin ya.
Aynen.
He. Oğlum sen yapmayı biliyorsun da ekranı çekmemişsin.
Ekranı sonradan çektim.
Arkadaşlar ya bilmiyor tabii. Canlı yayın dur bir dakika. Canlı yayın isterseniz arkadaşlar kanalıma e, canlı yayın gelsin falan dersiniz. Hadi şimdi e, bu elden sonra Skywars oynarız diye tahmin ediyorum. Onun da videosu gelir. Oynar mıyız kanka?
Oynarız.
Sizler için her şeyimiz feda. Bir de arka plan, aa, kamera yok şu anda, doğru. Kanka şu anda kamera yok. Niye biliyor musun?
Neden?
Senin yüzünden. Arkadaşlar ben Zula, Zula oynadığımda arka planımı yapacağım. Enes'le videolar geldiğinde arka plan olmuyor. Niye derseniz Enes'le konuştuğumda e, kamerayı açamıyormuşum. Öyle bir sorunumuz varmış. Ama ben bunu halledeceğim. Skype'tan falan konuşuruz yani olmazsa. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.
B O B.
Bilmem yar kimse.
Alelim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Alelim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Leyli leyli de loylu loylu leyli.